Evet, rakamlar ile iş sağlığı ve güvenliği 2004 yılı SSK verilerine göre günde 230 iş kazası olmakta, 2 kişi meslek hastalığına yakalanmakta, 5 kişi sakat kalmakta, 3 kişi hayatını kaybetmekte arkadaşlar. Uluslararası Çalışma Örgütü'nün ILO'nun yaptığı araştırmaya göre dünyada her yıl 2.2 milyon kişi iş kazası ve meslek hastalığı sonucu hayatını kaybetmekte. 270 milyon kişi iş kazasına, 160 milyon kişi meslek hastalığına maruz kalmaktadır. Evet, OSHA'nın yaptığı araştırmaya göre Avrupa ülkelerinde her yıl iş kazası ve meslek hastalığı sonucu 5500 kişi hayatını kaybetmekte, 75.000 kişi sürekli çalışamaz hale gelmekte, 149 milyon iş gücü kaybı, 200 milyon euro maddi kayıp şeklinde belirtebiliriz arkadaşlar. İş kazalarının %82 ölümle sonuçlanıyor. İş kazalarının %90'ı KOBİ'lerde oluyor. %50'den yüzde demeyelim, 50'den az çalışanı olan kişilerin ölümle iş kazası büyük işletmelere göre 2 kat daha fazladır. Evet, iş kazalarının gerçek maliyeti, görünen maliyet, tedavi harcamaları, 2 günlük ücret, kaza sonucu ödenen tazminatlar, dava giderleri, mali mesuliyet, sigorta, kazada hasar gören tesis onarımı, gizli maliyet, kaza araştırma maliyeti, yerine geçen kişinin öğrenme süresi, ekibin morali, verim ve zaman kaybı, fazla mesai, yöneticilerin harcadıkları zaman, ölüm varsa işe ara verme, soruşturmada üst düzey zaman kaybı, işletmenin prestij kaybı gibi detayları belirtebiliriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi görünen maliyet burada dağın görünen yüzü olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Asıl maliyet gizli maliyet olarak düşünebilirsiniz. Bu kadar önemli sonuçlara neden olan iş sağlığı ve güvenliği yönetilmeyi hak etmiyor mu şeklinde bir sorumuz da var arkadaşlar. Bunu da düşünmenizi öneririm. Evet, iş sağlığı ve güvenliği nedir? Buna bir değinmek istiyorum. İş yerlerinde işin yürütülmesi sırasında çeşitli maddelerden kaynaklanan sağlığa zarar verebilecek koşullardan korunmak amacıyla yapılan sistemli ve bilimsel çalışmalardır. Çalışanların, geçici işçilerin, müteahhit personelin ziyaretlerini ve çalışma alanındaki diğer insanların refahını etkileyen faktörler ve şartlar olarak belirtebiliriz. Evet, İSG'de geleneksel yaklaşım var arkadaşlar. Bunu da bir sonraki derste işleyelim.